Evet değerli arkadaşlar, enerji kaynaklarını gördük. Geldik şimdi de ham madde olan madenlere. Tabii ki ham madde olan madenlere neyle başlayacağız? Demirle başlayacağız. Ham madde olan madenlere demirle başlayacağız. Because. Çünkü dedim. Metalurjinin ana ham maddesi nedir? Yani metal sanayinin ana ham maddesi demirdir değerli arkadaşlar. Peki baktığımızda Türkiye demir rezervi bakımından zengin bir ülkeyiz. Ama rezerv çok dağılmış. Birçok yerde yatak var ama rezerv yetersizliğinden dolayı çıkartım yapılmıyor. Ama Türkiye'de demir rezervinin en yüksek olduğu bölgemiz rezerv en yüksek Doğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır diyoruz. Peki en önemli demir yataklarımız nerede? Tabii ki demir deyince aklımıza Sivas, Divri ve Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi gelir. Peki bunlardan başka demir yatağı yok mu? Hatay, Kırıkhan, İzmir, Torbalı, Balıkesir, Edremit gibi yataklarda bulunmakta. Ama en önemlisi tabii ki Sivas, Divri ve Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi olarak karşımıza gelecek diyoruz. Peki buralarda demiri çıkarttık. Peki demiri işleyebilmemiz için neye ihtiyacımız var? Yüksek enerjiye, yani kalorisi yüksek bir enerji kaynağına ihtiyacımız var. Peki o kimdi? Taş kömürüydü. O zaman bu Sivas'ta çıkarttığımız, Divri'de çıkarttığımız demiri ne yapıyoruz? Trene yüklüyoruz. Neye yükledik? Trene yükledik. Evet. Ve nereye getirdik önce? Karabük, Kardemir, Demir Çelik Fabrikası'na. Ve bu Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikasıdır. Peki neden ilk önce Kardemir Demir Çelik Fabrikası'nı kurduk? Peki Kardemir Demir Çelik Fabrikası'nın kurulmasında etkili olan faktörler. Bir, enerji kaynağına yakınlık faktörü. İki, suya yakınlık. Evet. Üç, stratejik konum. Stratejik konum. Çünkü tüm demir çelik fabrikalarımızı eğer denizin kıyısına kurarsak bir savaş anında düşman ilk el koyacağı yer onlar olacak. Çünkü niye? Silah üretmeyelim diye. O yüzden bir tanesi daha korunaklı, güvenliği daha yüksek olan yere kurulacak. O zaman demek ki Kardemir Demir Çelik Fabrikası'nın kurulmasında temel etken enerji kaynağına yakınlık, ikinci etken su kaynağı, üçüncü etken ise stratejik konum olarak karşımıza gelir diyoruz. Yine tren devam etti. Nereye geldi? Sivas'tan çıkan tren önce Karabük'e uğradı, sonra Zonguldak, Erdemir Demir Çelik Fabrikası'na uğradı. Doğru mu? Peki Zonguldak'taki Erdemir Demir Çelik Fabrikası'nın kurulmasında bir, enerji kaynağına yakınlık, iki, suya yakınlık. Çünkü demiri soğutmak için neye ihtiyacımız var? Suya ihtiyacımız var. Doğru mu? Üç, liman özelliği. Ama burada liman faktörü temel etken değil. Temel etken enerji kaynağına yakınlık. Anlaştık mı? Evet. Peki bu Malatya'dakileri ne yapacağız peki? Yine trene yükledik. Demir yoluyla nereye getirdim? İskenderun İsdemir Demir Çelik Fabrikası'na getirdim. Peki şimdi İskenderun'da demir çıkmıyor. Nereden geliyor? Malatya'dan. O zaman ham maddeye yakınlık değil. İskenderun'da taş kömürü de çıkmıyor. Güney Afrika'dan geliyor. Enerji kaynağına yakınlıkta değil. O zaman ben bu demir çelik fabrikasını niye İskenderun'a kurdum? Çünkü liman artı su. Liman ve su özelliğinden dolayı kuruldu. Tabii ki temel etken liman oldu. O zaman bizde çıkartılan bir maden, yoğun çıkartılan bir maden liman kentinde mi işlendi? Evet. Neden? Çünkü ihraç edeceğiz. Yani satmak için ne yaptık? Burada işledik değerli arkadaşlar. Böylelikle demiri görmüş olduk. Özellikle şu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Geldik ikincisi. Bakır. Şimdi bakır dediğimiz maden oldukça yumuşak, iletkenliği yüksek bir madendir. Yumuşak, iletkenliği yüksek. O yüzden tel yapımında çok yoğun kullanılır. Bu elektrik tellerinde ne kullanıyoruz? Bakır kullanıyoruz. O yüzden çalıyorlar zaten. Doğru mu? Değerli olduğu için. Yine baktığımızda bakırla ilgili ne diyebiliriz? Kuyumculukta da kullanılır. O altının içine neyi karıştırıyorlar işte? Bakırı. Böylelikle ayar ortaya çıkıyor. Yani yirmi iki ayar, on sekiz ayar, on dört ayar, sekiz ayar. Doğru mu? Bunlar neyle oluşuyor? İçindeki bakır oranıyla oluşuyor diyoruz. Bakır rezervi olarak Karadeniz bölgesi birinci sırada. Peki nerede çıkartıyoruz? Karadeniz'de. Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Rize, Çayeli. Bakın özellikle ilçelere vurgu yapıyorum. Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Rize, Çayeli'nde bakırları çıkarttık. Peki nereye götürüyoruz bu bakırları? Tabii ki Samsun Bakır İşletme Tesisine götürdük. Peki Samsun'un kendisinde bakır çıktı mı? Çıkmadı. Buradan çıkartılanları Samsun'a getirdik. Niye? Çünkü Karadeniz'in en gelişmiş limanı kimdir? Samsun limanıdır. O zaman ne özelliğinden dolayı kuruldu? Liman özelliğinden dolayı. O zaman bizde yoğun çıkartılan bir kaynak, bir maden ne yapıldı? Bir liman kentine götürüldü. O zaman bunu kesinlikle ne yapıyoruz? İhraç ediyoruz, yani satıyoruz demek ki. Peki Doğu Anadolu'da var mı? Var. Tabii ki nerede? Elazığ Maden, Diyarbakır, Diyarbakır, Ergani. Peki Elazığ Maden ve Diyarbakır Ergani'de çıkarttıklarımızı nerede işleyeceğiz tabii ki? Elazığ Bakır İşletme Tesisinde. Neden? Ham maddeye yakınlıktan dolayı değerli arkadaşlar. Neden dolayı ham maddeye yakınlıktan dolayı diyoruz. Peki geldik bakırdan sonra üç krom. Krom demir çelik sanayinde kullanılan bir madenlerden biri. Bir çeliği üretirken demir, krom ve manganeze ihtiyacımız vardır. Çünkü ana ham madde demirdir. Peki o çeliğin paslanmamasını sağlayan kimdir? Kromdur işte. Paslanmaz çelik üretiminde kullanılır. Kromda dünya rezervlerinde üçüncü sıradayız. Ama kalite bakımından birinciyiz. O yüzden Türk kromları çok çok kıymetlidir arkadaşlar. Peki bu krom nerede çıkartılır? Akdeniz'de Fethiye, Köyceğiz ve Dalaman'da çıkartılır. Peki bu Fethiye, Köyceğiz, Dalaman'da çıkartılan kromlar nereye götürülür? Antalya, Antalya, Ferrokrom'a. Peki neden bu Antalya'ya gitti? Neden Antalya Ferrokrom'da işlendi? Liman özelliğinden dolayı. Çünkü bizde çıkartılan bir maden yine limana mı gelmiş? Evet. Orada mı işlenmiş? Evet. O zaman biz bunu ihraç ediyoruzdur değerli arkadaşlar. Peki başka nerede çıkartılıyor? Tabii ki Elazığ, Guleman ve Palu'da çıkartılıyor. Elazığ, Guleman ve Palu'da çıkartılıyor. Bayburt'ta, Kop'ta da çıkartılıyor. Peki bu Elazığ'da çıkartılan kromlar Elazığ Ferrokrom'da işleniyor. Peki hangi ilkeden dolayı? Ham maddeye yakınlık. Çünkü çıkartıldığı yerde işlendi değerli arkadaşlar. Peki geldik dördüncü madenimiz. Bizim için önemli bir maden. Tabii ki bor. Hemen yanına bir yazıyorum. Çünkü dünya rezervlerinde birinci sırada yer aldığımız madenlerden birisi bordur değerli arkadaşlar. Ve bor kullanım alanı çok geniştir. Sıvı sabundan tutun cama kadar, camdan tutun uzay yakıtına kadar birçok alanda ne yapılır? Bor kullanılır. Bir mineral grubudur bor ve yarı radyoaktif özellik gösterir. O yüzden bunun işlenmesi oldukça zordur ve şurada dört yıla kadar biz boru tam olarak işleyemiyorduk arkadaşlar. Ama günümüzde işleyebiliyor muyuz? Evet. Boru yüzde yüz işleme kapasitesine ulaşmış olan beş ülkeden biri artık biziz değerli arkadaşlar. Peki bor dediğimizde nerede çıkartılıyor? Bakalım. Balıkesir, Susurluk.
Bursa Mustafa Kemal Paşa, Kütahya Emet, Çanakkale Bigadiç. Şimdi bakın Balıkesir Susurluk, Bursa Mustafa Kemal Paşa, Kütahya Emet ve Çanakkale Bigadiç'te çıktı. Peki buralarda çıkartılan borları ne yapıyoruz? Bunları Bandırma, Boraks ve Karbür fabrikalarında işliyoruz. Karbür fabrikası yeni açıldı. yüzde yüz işlemeye ne diyoruz biz? Karbür diyoruz, doğru mu? Peki bakın Bandırma'da çıkmadı ama bunların hepsini nereye götürdük? Bandırma'ya götürdük. Hangi ilkeden dolayı? Liman özelliğinden dolayı. O zaman Türkiye boru satıyor mu? Satıyor arkadaşlar. Peki başka nerede var? Eskişehir Seyit Gazi'de çıkartılır. Eskişehir Kırka'da işlenir. Peki Eskişehir'de çıktı, Eskişehir'de işlendi. O zaman bu ham maddeye yakınlık olarak ne yapacak? Karşımıza gelecek diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bu arada önemli olan karbürü unutmayalım. Artık Türkiye yüzde yüz işleme kapasitesine sahip diyoruz. beş. Çok önemsiz bir maden, kükürt. Evet, kükürt dediğimizde bu üzüm bağlarına falan filan atılan bir şey bu kükürt. Ha, nerede çıkartılıyor? Isparta, Keçiborlu'da, Isparta, Keçiborlu'da çıkartılıyor. Ezberlemenize gerek olmayan bir maden dedik. Altı, önemli bir maden. Fosfat. Peki neden önemli hocam? Çünkü eğer bir ülke yoğun bir fosfat kullanıyorsa ya sağlam bomba yapacaktır ya da sağlam tarım faaliyeti yapacaktır. Biz hangisini yapıyoruz? Tabii ki bomba değil, tarım faaliyetini yapıyoruz. Peki baktığımızda fosfata, Türkiye'de sulanabilen alan arttıkça fosfat kullanımı ne yapacaktır? Artacaktır değerli arkadaşlar. Sulu tarıma geçtiğimiz müddetçe fosfat kullanımı artıyor. Türkiye'de fosfat Mardin Mazı Dağı'nda çıkartılıyor. Ama çıkartım yetmediği için Fas, Cezayir ve Tunus'tan bol miktarda ne yapıyoruz? Fosfat alıyoruz gübre yapmak için değerli arkadaşlar. Tarımda sulama arttıkça demek ki fosfat da ne yapacak? Artacak diyoruz. Geldik benim madene işte. En sevdiğim maden. Kimdir? Civa. Metal madenler içinde tek sıvı olanlar ne deriz biz? Civa deriz değerli arkadaşlar. Peki civa dediğimizde metaldir ama sıvıdır. Ve yoğunluğu çok fazla olan bir maden ve aşırı derecede ne yapar? Metal içerir. O yüzden çevreye çok fazla zarar verir. O yüzden çıkartım ve işletimi dönem dönem durdurulur diyoruz civanın değerli arkadaşlar. Ve petrol kuyularının, petrol kuyularının kapatılmasında kullanılır. Çünkü etkiye karşı tepki veren bir madendir. Peki nerede var bu civa? Tabii ki Konya, Sarayönü ve İzmir, Ödemiş ve Karaburun. Konya Sarayönü, İzmir, Ödemiş ve Karaburun'da ne yapılıyor? Civa çıkartılıyor diyoruz değerli arkadaşlar ve oldukça ve oldukça zehirli bir maden grubudur civa. Çevre kirliliğine aşırı derecede neden olur. O yüzden çıkartım ve işletim dönem dönem durdurulur. Peki bir diğer durdurulan madenimiz, evet, yedi, sekiz, kurşun, çinko. Yine çok ağır bir metaldir değerli arkadaşlar. Kurşun, çinko, doğru mu? Ve dönem dönem çıkartım ve işletim ne yapılacaktır? Durdurulacaktır. Nerede var bu kurşun ve çinko dediğimizde tabii ki Elazığ, Keban ve Kayseri, Yahyalı. Elazığ, Keban ve Kayseri, Yahyalı'da kurşun çıkartılıyor diyoruz değerli arkadaşlar. Geldik dokuz. Yine önemli bir maden wolfram yani tungsten. Wolfram yani tungsten diyoruz. Yüksek ısıya dayanıklı bir madendir arkadaşlar. Bu ampuller vardı, eski ampuller. İçinde bir kızaran tel olurdu. Tel kopunca ampul patladı derdik. İşte o neymiş? Wolfram yani tungsten. Yine borcamların içine mesela borcamı fırına veriyorsun. iki yüz elli derece ayarlıyorsun. İçinde yemeği pişiriyorsun. Hocam iki yüz elli dereceye niye dayanıyor işte? İçinde wolfram olduğu için yüksek ısıya dayanıklı bir madendir diyoruz. Wolfram ve Bursa Uludağ'da çıkartılır değerli arkadaşlar. Çıkartım yetmediği için ne yapılır? İthal edilir diyoruz wolfram için. Peki geldik onuncu maden. Boksit. İşlenmiş hali alüminyum. Boksit yani alüminyum diyoruz. Şimdi boksit yani alüminyum dediğimizde diğer madenlerden ayıran en önemli özelliği elektrikle ayrıştırılıyor olması. Elektrik ile ayrıştırılır değerli arkadaşlar ve sonuçta alüminyum ortaya çıkar ve çok hafif bir yapı malzemesi olarak karşımıza geliyor diyoruz. Bakın şu alüminyum mesela değil mi? Ha, bunlar nedir? Alüminyumdur işte ve birçok alanda kullanılır. Ee, gıda sektöründen tutun otomotiv sektörüne kadar, uzay sektörüne kadar ne yapılır? Alüminyum kullanılır yapı, hafif yapı malzemesi olarak. Peki yine baktığımızda boksit için ne deriz? Antalya Akseki, Antalya Akseki ve Konya Seydişehir'de çıkartılır. Peki nerede işlenir? Seydişehir, Etibank, işletme tesisinde işlenir diyoruz değerli arkadaşlar. Peki bu Etibank'ın, Seydişehir'deki Etibank'ın elektrik ihtiyacı o zaman çok mu yüksek olacak? Evet. Bu yüzden Manavgat üzerindeki Manavgat üzerindeki Oymapınar Barajı ne için yapıldı? Boksit yani alüminyum işletme tesisinin elektrik ihtiyacını karşılamak için yapıldı diyoruz değerli arkadaşlar. Boksit için, yani alüminyum için. on bir taşlara bakalım. Lüle taşı. Lüle taşı. Lüle taşının yanına bir yazdım yine. Yani aynı borda olduğu gibi bunun yanına da bir yazdığıma göre bu ne anlama gelir? Dünya rezervlerinde birinci sıradayız ve nerede çıkartılır? Eskişehir'de. Ve süs eşyası yapımında mı kullanılır? Evet. on iki yine bilmenize gerek olmayan Oltu taşı. Erzurum Oltu'da ne yapılır? Çıkartılır ve tesbih yapımında kullanılır diyoruz. on üç zımpara taşı. Yine bilmemize gerek olmayan bir şey. Zımpara taşı nerede kullanılacak? Zımpara yapımında kullanılacak ve İzmir, Manisa çevresinde çıkartılacak diyoruz değerli arkadaşlar zımpara taşına. Geldik on dört. Tuz. Türkiye tuz rezervi bakımından oldukça zengin bir ülke. Deniz tuzu var, göl tuzu var, kaya tuzu var. Ama Türkiye'nin en büyük tuz yatağı tabii ki neresi değerli arkadaşlar? İzmir Çamaltı Tuzlası. İzmir Çamaltı Tuzlası. İkinci sırada Tuz Gölü. İzmir Çamaltı Tuzlası deniz tuzu. Tuz Gölü'ndeki tuz, göl tuzu ve Çankırı'da ne var değerli arkadaşlar? Kaya tuzu var diyoruz. Ve bunlar içinde en iyisi hangisidir? Kaya tuzudur arkadaşlar. on beş. Önemli bir maden. Mermer. Kimmiş? Mermer. Kalkerin başkalaşması ile oluşur. O zaman bu bir başkalaşım maden miymiş? Evet, kalkerin başkalaşmasıyla oluşuyor. Ve çok önemli bir bilgi. Doğru mu? Mermer ve taş grupları en çok ihraç ettiğimiz madendir. Bakın en çok sattığımız maden kimmiş demek ki? Mermer ve taş grupları olarak ne yapacak? Karşımıza gelecek diyoruz değerli arkadaşlar. Peki nerede var? Özellikle Ege'de, Afyon, Uşak, Denizli, doğru mu? Ha, yine Muğla, yine Marmara bölgesinde Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Marmara Adası. Bakın Marmara Adası'nın meş- me- çok meşhurdur mermerleri. Yine Elazığ. Evet, Elazığ'da kırmızı mermer vardır arkadaşlar. Yine nerede var mesela? Kırşehir.
Evet, bunlar da yoğun olarak ne var? Mermer var. Daha bunun gibi birçok ilçemizde, ilimizde mermer çıkartılıyor diyoruz ve en çok sattığımız maden neymiş? Mermermiş. Geldik on altı. Dolomit. Dolomit. Peki dolomite baktığımızda ise dolomiti aslında hepiniz görmüşsünüzdür. Hani bu alışveriş merkezlerinde olsun, şurada burada olsun yapay çiçekler olur. Onların altında böyle beyaz beyaz taşlar olur. Yuvarlak yuvarlak ha. İşte onlar dolomittir ve dikkat, Türkiye'de rezervi en yüksek olan madendir. Türkiye'de rezervi en yüksek olan maden kimmiş değerli arkadaşlar? Dolomit, yani bildiğin taş. Yine karstik bir taş grubudur değerli arkadaşlar. Dolomit, doğru mu? Yani mermerin olmamış hali. Ha, ve rezervi en fazla olan buymuş, akvaryumların içine falan filan attığınız. Peki bakalım on yedi diyelim arkadaşlar. Doğru mu? Dolomiti de gördük. Kimi görelim burada? Trona. Yani soda külü. Ha, doğru mu? Kimyasal yapısı yüksektir. Özellikle temizleyici maddelerde ne yapılır? Kullanılır. Hani evlerde temizlik yaparken işte böyle lavaboya şuraya böyle döküyorsunuz, böyle pus ediyor böyle açıcılar. Doğru mu? Yine neyde kullanılır efendim işte tursillerde şurada burada ne yapılıyor? Kullanılıyor trona, yani soda külü ve Türkiye için önemli madenlerden birisi. Peki nerede var? Tabii ki Ankara'da. Ankara Beypazarı ve Kahramankazan. Kahraman Kazan'da çıkartılır. Peki nerede işleniyor? Kahramankazan'da işleniyor diyoruz değerli arkadaşlar. Peki geldik bir diğer madenimiz on sekiz. Kim olacak tabii ki de? Kim olsun? Kalsit olsun. Kimmiş? Kalsit. Yine yanına bir yazıyorum. Ne demek bu? Dünya rezervlerinde birinciyiz demek. Demek ki dünyadaki tüm kalsitin yaklaşık yüzde sekseni bizde arkadaşlar. Peki kalsit ne işe yarar? Beyazlatıcı özelliği vardır ve kalsiyum oranı çok çok yüksektir değerli arkadaşlar. Yine baktığımızda bu tursil temizlik malzemeleri, bunlarda ne yapılıyor? Kalsit yoğun olarak kullanılıyor diyoruz ve dünyada kalsitin en fazla olduğu ülke Türkiye ve Türkiye'de de kalsit en fazla nerededir? International Metropolitan bir kent, The Niğde. Evet, The Niğde Türkiye'de kalsitin en yüksek olduğu yerdir. Onu kim takip eder? Çanakkale takip eder ama Niğde'nin üzerine yoktur ve çok fazla kalsit satarız dışarıya. Kalsit Türkiye için önemli bir madendir değerli arkadaşlar. on dokuz Perlit. Yine perlitin yanına bir yazıyorum. Ne demek bu? Evet, yine dünya rezervlerinde birinciyiz. Perlitin diğer adı inci taşı. İnci taşı değerli arkadaşlar. Volkanik bir madendir. Volkanik kökenli bir madendir diyoruz. Yine yüksek ısıya dayanıklıdır. O yüzden ev yapımlarında hafif yapı malzemesi olarak ne yapılıyor? Kullanılıyor diyoruz. Yine su tutma kapasitesi yüksektir. O yüzden yoğun olarak tarımda da kullanılır mı? Kullanılır diyoruz perlit için ve dışarıya çok fazla ne yapıyoruz biz? Perlit satıyoruz. Ve özellikle nerede? Kapadokya çevresinde karşımıza çıkıyor diyoruz değerli arkadaşlar. yirmi. Yine sevdiğiniz bir maden. Altın. Evet, altın dediğimizde ise doğada az bulunduğu için değerli. Altın deyince bizim Mesut'un gözleri parladı birdenbire. Gülmeye başladı. Mesut'cum bu aralar altını bulmak zor. Biliyorsun bizim şu anda çektiğimiz videonun alt katı tamamen neyle dolu? Altınla dolu. Niğde'nin en büyük kuyumcuları burada. Doğru mu? Onlara da danışabiliriz. Şimdi altın dediğimizde Türkiye'de çok eskiye dayanmaz arkadaşlar. Ha, iki binli yılların başında altın çıkartılmaya başlanıyor ve altın yine iletkenliği çok yüksek bir madendir. O yüzden yine özellikle bilişim teknoloji alanda çok kullanılıyor. Bu cep telefonları, bilgisayarlar, doğru mu? Bunların iletişiminde kullanılıyor. Altın yine kuyumculukta zaten kullanılıyor. Peki ilk altın nerede çıkartıldı tabii ki? Uşak, Eşme. Evet, Uşak, Eşme ilk altın çıkartıldığı yer. Peki başka? İzmir, Bergama. İzmir, Bergama'da yine altın çıkartılıyor. Yine Gümüşhane, Kelkit. Artvin, Cerattepe. Balıkesir, Kaz Dağı. Balıkesir, Kaz Dağı ve International Metropolitan bir kent. The Niğde Ulukışla. Niğde Ulukışla. Bunlar da altının çıkartıldığı yerler değerli arkadaşlar. Peki geldik yirmi bir. Manganez. Kime gelmişiz? Manganeze gelmişiz. Manganez ise demiri sertleştirmede kullanılır ve demir çelik sanayinin metallerinden birisi de manganezdir değerli arkadaşlar. Nerede? Tabii ki Artvin, Trabzon arasında ve Zonguldak, Ereğli'de çıkartılır ve demir çelik sanayinde kullanılır demiri sertleştirmesi amacıyla diyoruz. Ve son olarak yirmi iki. Tabii ki barit. Neymiş? Barit. O zaman barların çok olduğu yerde olan bir maden. O zaman Antalya, Alanya'da çıkartılır barit. Peki barit yüzey sertleştiricisidir. Neymiş? Yüzey sertleştiricisi. O özel otoyollarda hani bu e, pistler var ya, formüla pistleri falan filan. Onların yollarının yapımında, baraj kapaklarının yapımında, sondaj kuyularının açılmasından önce zeminin sertleştirilmesinde ne kullanılır? Barit kullanılır. Zemin sertleştirici olarak karşımıza gelir diyoruz değerli arkadaşlar ve Türkiye'de Antalya, Alanya'da çıkartılır diyoruz. Böylelikle ham madde olan madenleri de görmüş olduk. yirmi iki tane madenle karşılaştık değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık madenciliğe son verdik ve ulaşım konusuyla devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.